Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Rhaegar Targaryen kimdir onu konuşacağız. Bu videoda Rhaegar'ın hayatından ve gençliğinden daha çok sizlere hayatındaki önemli anları bildireceğim. Rhaegar Targaryen, Gümüş Prens, Ejderha Prensi, Son Ejderha. Ünvanı Ejderha Kayası Prensi, bağlılığı Targaryen Hanesi, kültürü Valyria, doğumu fetihten sonra iki yüz elli dokuz, Yaz Kalesi. Ölümü fetihten sonra iki yüz seksen üç, ölüm yeri üç dişli mızrak. Bahsedildiği kitaplar: Taht Oyunları, Kralların Kapışması, Kılıçların Fırtınası, Kargaların Ziyafeti, Ejderhalarla Dans. Prens Rhaegar Targaryen, ikinci Aerys'in en büyük oğlu ve tahtın varisiydi. Aynı zamanda Ejderha Kayası Prensiydi. Rhaegar sıradan halk arasında çok popülerdi. Rhaegar, Robert'in isyanında hayatını kaybetti. Bu isyanı tetikleyen Lyanna Stark'ın Rhaegar Targaryen'in zorla kaçırıldığının iddia edilmesiydi. Rhaegar, Targaryen hanesine bağlı kişiler tarafından kahraman biri olarak tanınırdı. Gelelim Rhaegar'ın dış görünüşüne. Rhaegar son derece zeki biriydi ve kafasına koyduğu her şeyi yapardı. Yetenekli bir müzisyen ve şövalye olduğu düşünülürdü. Summerhall'un gölgesinden derinden etkilenmişti. Çünkü Rhaegar keder içinde doğmuştu ve zaman zaman hüzünlü olması buna bağlanırdı. Çoğu kişi Rhaegar'ı saygıyla anar. Hatta bunlardan biri Robert'in en iyi arkadaşı Ned Stark'tır. Jaime hala Rhaegar'ın sesinin güçlü tonunu hatırlar. Rhaegar uzun ve yakışıklı biriydi. Koyu menekşe rengi gözleri vardı ve Targaryenlere özgü gümüşi bir saçları vardı. Kardeşi Daenerys Targaryen çoğu zaman Rhaegar ile karşılaştırıldı ve bu karşılaşmalarda onun için iltifat olarak kullanılırdı. Aşkı ve ölümü. Harrenhal turnuvası süresince Rhaegar Targaryen durdurulmaz gibi göründü. Sabah kılıcı Sir Arthur Dayne'i bile yendi ve turnuvadan kazandığı kış gülücü tacını aşk ve güzellik kraliçesi için kazandı. Kendi karısı olan Dorne Prensi Elia Martell'i geçip tacı Lyanna Stark'ın kucağına koyması Rhaegar'ın Lyanna'ya olan ilgisini belli etti. Bir yıl sonra Rhaegar bilinmeyen bir sebepten dolayı Lyanna'yı kaçırdı. Bu olay Robert isyanını tetikledi ve Targaryen hanesinin çöküşüne neden oldu. Robert isyanından bir sonraki videoda bahsedeceğim. Rhaegar Targaryen ile Robert Üç Dişli Mızrak'ta savaş meydanına çıktı. Üç Dişli Mızrak'ın köpüren sularında efsanevi bir düello gerçekleşti. Rhaegar Robert'i yaralamasına rağmen Robert'in savaş çekici tarafından ağır bir darbe alıp yıkıldı. Bu darbe Rhaegar'ın yakutlarla kaplı zırhını parçalayıp suyun altına gönderdi. Bu bölge daha sonra Yakut Geçidi olarak isimlendirildi. Daha sonra Elia Martell ve oğlu Sir Gregor Clegane yani The Mountain tarafından kralın topraklarının yağmalanması sırasında katledildi. Amory Lorch daha yeni yürümeye başlayan Rhaegar'ın kızını çığlıklar içerisinde babasının yatağından alıp sürükleyerek bıçakladı. The Mountain bebeğin kafasını ezip duvara fırlatarak öldürmüştü. Daha sonra ise Elia Martell'e tecavüz edip onu da öldürdü. Rhaegar'ın aile tablosu ise bu şekilde. Ayrıca son bölümde gördüğümüz gibi Jon Snow, Rhaegar Targaryen ve Lyanna Stark'ın öz oğlu. Yani Rhaegar, Jon'un babası. Bu videoda size Rhaegar Targaryen'in kim olduğundan bahsettim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.